Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ajurlu bir örgü modeli hazırladım. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Boyunluk, kaşkol gibi örgülere de uygulayabilirsiniz. Kalın şişlerle file örgü olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelimiz dört ilmekle yapılıyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde dört ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben yirmi iki ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim arkadayken ikinci ilmeği örmeden atlattım. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topladım. Sonrasında bir tane ilmek artırdım. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir tane ilmek düz olarak ördüm. İpim arkadayken bir ilmek örmeden atlattım. Sonraki iki ilmeği düz örerek topladım. Topladıktan sonra bir ilmek dolayarak artırıyorum. Sıra boyunca önce bir ilmek düz, sonra bir ilmek örmeden atlatıyorum. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Burada eksilen ilmeğin yerine hemen bir tane dolayarak artırıyorum. Bir ilmek düz ördüm. İpim arkadayken bir ilmek örmeden atlattım. Sonraki iki ilmeği düz örerek topladım. Bir tane ilmek artırdım. Kenar ilmeğini düz olarak tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Aynı ilk sırada yaptığım işlemi yapıyorum. Baştaki dolayarak artırdığım ilk ilmeğimi düz örüyorum. İpim arkada iken ikinci ilmeği örmeden atlatıyorum. Sonraki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Ve bir tane ilmek artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. İki ilmeği düz örerek topluyorum. Sonrasında bir ilmek artırıyorum. Sıra boyunca önce bir ilmek düz, sonra bir ilmek örmeden atlatıyorum. Sonraki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Ve bir tane daha ilmek artırıyorum.
Aynı ilk sırada yaptığım işlemleri yapıyorum. İlk ilmek düz olarak örülecek. İkinci ilmek örmeden atlanılacak. Sonraki üçüncü ve dördüncü ilmeği düz örerek topluyoruz. Sonrasında bir ilmek artırıyorum. Kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Modelimizin tek bir örülüş şekli var. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmek düz. İpim arkadayken ikinci ilmek örmeden atlanılacak. Üçüncü ve dördüncü ilmek beraber düz örerek toplanılacak. Sonrasında bir tane ilmek artırıyoruz. Her defasında aynı işlemi uyguluyoruz. Bir ilmek düz, bir ilmek örmeden atlıyoruz. Sonraki iki ilmeği düz örerek topluyoruz. Topladıktan sonra iki ilmeği mutlaka bir ilmek artırıyoruz. Hem ön yüzde hem de arka yüzde örülüş şekli aynı. İki ilmeği düz örerek topladıktan sonra bir tane dolayarak artırıyoruz. Kenar ilmeğini düz olarak tamamlıyoruz. Bir kere de arka tarafta başlangıcını görerek modelimizi tamamlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Her defasında kenar ilmeğinden sonra ilk ilmek düz olarak örülecek. İkinci ilmek örmeden atlanıyor. Sonraki iki ilmek birlikte düz örerek toplanacak. Devamında bir tane ilmek artırıyoruz. Örgümüzün her iki tarafında bu sıralamayı tekrar etmemiz gerekecek. Bu sıralamayı karıştırmadan örmeniz gerekecek. Bakın önceki sırada artırarak oluşturduğum ilmek her defasında düz olarak örülecek. Sonrasında ipimizi arkaya alıyoruz. Bir ilmek örmeden atlatıyoruz. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topluyoruz. Arkasından bir tane ilmek artırmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi hem ön yüzde hem arka yüzde aynı şekilde örülerek devam edecek. Tek bir örülüş şekli olduğu için modelimizin her iki tarafı da aynı görünüme sahip. İnce angora iplerle çalışabilirsiniz. Kalın şişlerle dantel görünümünde file örgüler elde edebilirsiniz. Bakın burası da diğer tarafı. Her iki tarafında görünümü aynı. Bu yüzden çift taraflı olarak kullanıldığı için avantaj sağlayacaktır. Etol şal yapabilirsiniz. File bluzlar yapabilirsiniz. Boyunluk için gayet uygundur. Kullandığınız şiş ne kadar ince ise bu aradaki ajurlar o kadar küçük olacaktır. Kullandığınız şiş ne kadar kalın ise bu ajurlar daha büyük dantel görünümünde olacaktır. Kullanacağınız yere göre ip ve şiş kalınlığına karar vermeniz gerekecektir. Bu çift taraflı kolay modeli yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.